Ayşe anlat.
Odanı toplarken istemeden günlüğünü gördüm. Gözüm kaydı.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Sema boşanmayı kabul edecek. Karan sonunda Ceylan'ın bebeğini kaybettiğini söylemesiyle Sema çok sevinecek. Bunu duyan Kudret Hanım ise Ceylan'a öfkelenecek ve bir an önce konağı terk etmesini isteyecek. Yeni bölümde ortalık iyice karışacak. Sema ve Emir Kudret Hanım'ın öfkesinden faydalanmak isteyecek ve Ceylan'ı yine kötülükler yapmak isteyecek. Ceylan da artık bu durumlara dayanamaz hale gelecek ve artık bu olanlar hakta Karan'a anlatmak için bir mektup yazacak ve kendisi konağı terk edecek. Kuma dizi analizim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.